Bağımsız gazeteci Güven Işın ben sevgili izleyenler. Yaklaşık 30 yıldır Erzurum'da gazetecilik yapıyorum. Bu mesleğin içerisindeyim. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Ali Ünal döneminde gazeteciliğe başladım. Kendisini çok az tanıyorum ama Ersan Gemalmaz, Mahmut Uykusuz, Ahmet Küçükler döneminde ben yine gazeteciydim, sahadaydım ve o belediye başkanlarının haberini yapıyordum. Son olarak da Mehmet Sekmen Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı iki dönemdir Erzurum'u yönetiyor. Konumuzun başlığı da şu: tutmuşuz Mehmet Sekmen'in yakasını. Bu ne demek? Şunu anlatayım size. Gelin hep beraber Erzurum'da görev yapan belediye başkanlarının yaptıklarını masaya yatıralım. Ben değil, sizler yazın. Ersan Gemalmaz döneminde Erzurum'a ne yapıldı? Mahmut Uykusuz döneminde Erzurum'a ne yapıldı? Ahmet Küçükler döneminde Erzurum'a ne yapıldı? Ve Mehmet Sekmen'in son iki döneminde Erzurum'a ne yapıldı? Bunları ben değil, lütfen siz yorumlarınızla yazın. Çünkü bizim de atladığımız, aklımıza gelmeyen yatırımlar, icraatlar olabilir. Evet, hepsi Erzurum'a hizmet etti, iyi ya da kötü. Hepsine de teşekkür ederiz ama bu memlekete adını yazdıran, uzun yıllar adı kalacak olan Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen. Mehmet Sekmen dönemini ele alalım. İki dönem Erzurum'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin şirketleri gerçekten Erzurum'un can damarı oldu. Bunlar hem ekonomiye hem istihdama hem yatırıma büyük katkı sağlıyorlar. Mesela Erkonut Erzurum'da konut üretiyor. İnanın bana, Erkonut olmazsa bu şehirdeki evler 10 milyona, 20 milyona, 30 milyona dayanır. Erzurum Büyükşehir Belediyesi orta düzeyde bir konutu 3 milyona, en pahalısı 4 milyona satıyor. Ama müteahhitlerin yaptığı konutlara baktığımız zaman aynı bölgedeki konutlar 7-8 milyona alıcı buluyorlar. Biliyor musunuz, Doğu Anadolu bölgesinde 3 ilin doğal gaz ihtiyacını Enerji AŞ karşılıyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi yaptığı altyapıyla doğal gazını kendisi karşılıyor. Yani Erzurum Büyükşehir Belediyesi olmazsa bu 3 il doğalgazsız kalacak. Enerji AŞ'nin yine yaptığı çok ciddi enerji yatırımları var. Bunlardan da Erzurum milyon dolarlara varan paralar kazanıyor. Sonra Kültür AŞ yine Erzurum'a hizmet eden bir şirket. Burada da Erzurumlu gençler istihdam ediliyor. Yaklaşık 1000'e yakın genç Kültür AŞ bünyesinde istihdam ediliyor. Tabii geçmişte bu şirketlerden faydalanan, kötü yöneten, kendi çıkarlarına kullanan insanlar vardı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin içerisinde de bu yöneticiler vardı ve Mehmet Sekmen Bunları ayıkladı, ayıklamaya da devam ediyor. Hepsini görevlerinden uzaklaştırdı ve daha kaliteli, daha işine hakim, daha liyakat sahibi insanları bu şirketlerin başına getirdi diye düşünüyorum. Şirketlerin yöneticileri de, Büyükşehir Belediye Başkanı da, oradaki yöneticiler de bir gün o koltuklardan kalkacaklar. Yapılan bütün hizmetler Erzurum'a kalacak sevgili izleyenler. Yani bu şehirde yaşamaya devam edenler bu hizmetlerden faydalanmaya ölene kadar devam edecekler. Erzurum'da tarihi Erzurum Büyükşehir Belediyesi ortaya çıkardı. Kalenin etrafını, üç kümbetlerin etrafını, Hasan-ı Basri'de dönüşüm, kentsel dönüşüm, diğer bölgelerdeki dönüşüm yine Erzurum'u gün yüzüne çıkarıyor, çıkarmaya da devam ediyor. Lütfen programımı paylaşın. Eksik kaldığımız noktalarda sizin de söylemek istediğiniz varsa yorumlarınızla bize destekte bulunun, yorumlarınızla katkıda bulunun. Ama dediğim gibi programımızı da paylaşın, daha çok insana sesimizi duyurabilmemiz için.